Başkanım burada bulunuyor. Bizim üç bloktan oluşan bir projemiz var.
Toplam alan ne kadardı burada?
Toplam alanımız, temel oturum alanımız iki bin beş yüz metrekare, inşaat alanımız on iki bin beş yüz metrekareden oluşuyor.
Tamam. Olağanüstü durumda spor salonları, yurtlar çok faydalı.
Karşıdan görüntüsü. Evet. yüz üç tane normal odamız var, dört tane engelli odamız var.
Evet.
Tamamen engelli erişilebilirlik şekilde yapılıyor. Engellilere uygun bir şekilde.
Üst, üst.
Katta bu şeyde, bu blokta A bloktayız. Birinci kata çıkıyoruz şu anda.
Tamam, üst tablaya doğru gidiyoruz.
Evet, dört katımız kaldı. Öbür taraflarda bodrum ve zemin katlardayız. Birinde B blokta bodrum katı bitirdik. Direkt üst kata yaparak imalatımıza devam ediyoruz.
Böyle aşağı alternatif bir şey ya.
Buraya hitap edecek şekilde bir sıkıntı yaşamayacak adına.
Şehir adına da kullanılıyor.
Evet.
Burada çok kıymetli bir yatırımı bugün e, ziyaret etmek istedik. Şantiye alanındayız. E, Kredi Yurtlar Kurumumuzun e, erkek öğrenci yurdunu e, inceliyoruz. Burada e, dört yüz ila altı yüz kapasiteye sahip, değişken bir kapasiteye sahip bir yurt inşa ediliyor. E, bildiğiniz gibi şehrimizde beş yüz kişilik bir kız yurdumuz vardı. E, ve bu aynı zamanda üniversite yerleşkesinin de içerisinde hemen yanında. E, ancak tabii e, bölgesinde e, uygun bir alan bulamadığımız için de en yakın alan olarak tespit ettiğimiz bu alanda yaklaşık dört bin üç yüz metrekarelik alanda e, şu anda inşaat devam etmekte. beş kattan oluşan, e, eksi bir katı da e, bulunmakta ve toplam on iki bin beş yüz metrekarelik bir e, inşaat alanına sahip e, bir proje. İçerisinde yüz üç adet oda, dört adet engelli öğrenci odası olmak üzere yüz yedi odadan oluşmakta. Tabii burada sosyal alan gibi de kullanılabilecek olan konferans, fitness, kuaför, mescit, sergi salonu gibi sosyal faaliyet alanları da içerisinde yer almakta. Yaklaşık iki yüz seksen dört milyonluk bir yatırım arkadaşlar. Başta Sayın Cumhurbaşkanımıza, Spor Bakanımıza, Spor Genel Müdürümüze, aynı şekilde kıymetli Ayhan Salman Milletvekilime, çok değerli Mustafa Durmuş Başkanıma, ilçe başkanıma, emek veren mülhassa tüm teşkilat üyelerimize hepsine yürekten teşekkür ediyorum. Aslında hani Biz yerel yönetim olarak belki e, bir yurt yapımı e, önceliğimiz olmasa da geçen dönem bu ihtiyacı gördük. Öğrencilerden gelen, üniversiteden gelen talepler neticesinde mutlaka bunun yapılması gerekliliğini vurguladık ve nihayet itibariyle e, önce belediyemizden yer tahsisini yapmıştık. Sonrasında da yatırım programına alınması sağlandı. Dolayısıyla da bugüne kadar geldik. Ocak ayında da normal şartlarda bitirilmesi planlanıyor. Ee, sağ olsun burada şantiyedeki arkadaşlarımız, yüklenir bize de onlara da teşekkür ediyoruz. Onlar da program dahilinde e, projenin ilerlediğini ifade ettiler. Yerinde de görmüş olduk. Çok da güzel, çok da sağlam bir yapı oldu. Bir de şunu ifade edeceğim arkadaşlar. Günün sonunda bir öğrenci yurdu inşa ediliyor ama bu tür yatırımların ne kadar kıymetli olduğunu bizler zor günlerde, zor zamanlarda yaşayarak gördük. Farklı amaçlarla da kullanılabiliyor. Örneğin depremde Kahramanmaraş'ta işte e, yurtların nasıl kullanıldığını, işte spor salonlarının nasıl kullanıldığını gördük ve Allah hiç göstermesin ama bu tür afet durumlarında da e, diğer amaçlara da en güzel hizmet veren yapılar bunlar. E, bu, bu yönünü de hatırlatmak istiyorum. Tabii bunun yanı sıra da e, şehrimizde yapmış olduğumuz festivaller, programlar ya da diğer derneklerin, e, hemşeri derneklerimizin ya da sivil toplum kuruluşlarının yaptığı organizasyonlarda da buralarda e, yurt anlamında, e, konaklama anlamında e, izinler alınarak e, istifade edilebiliyor. Bu yönüyle de biz e, bakanlığımıza da çok teşekkür ediyoruz. Kıymetli e, bakanımızın, e, milletvekilimizin destek ve çabalarıyla bugüne gelmiş olduk. İnşallah bu yatırımları daha da arttıracağız. Bu biraz eğitim tarafı gibi gözüküyor yatırımın. Ama tabii spor yatırımlarımıza da devam ediyor olacağız. Tekrar hayırlı olmasını diliyorum.
İnegöl'ümüz büyüyor, gelişiyor. Bir tarafıyla ihtiyaçları da gelişiyor, büyüyor. Bizler de hem merkezi hükümet olarak hem yerel yönetimler olarak İnegöl'ümüzün, gençlerimizin, kadınlarımızın, vatandaşlarımızın ihtiyaçları noktasında gerekli olan yatırımları İnegöl'e getirebilmek adına gayret ediyoruz. Gerçekten tabii uzun yıllardır İnegöl'de üniversitemiz var, öğrencilerimiz var. İnegöl'de onları misafir ediyoruz. Ama barınma konusunda bazı eksikler, aksaklıklar vardı. Bir süredir de aslında bu yurtla ilgili bir gayret edilmiş. Daha iyi neresi olabilir, buna uygun yer neresi bulunabilir diye hem belediyemizin hem önceki dönem siyasetçilerimizin, milletvekillerimizin de çok gayretleri olmuş. Dolayısıyla bugün bu sürecin başlatılmış olması ve inşallah çok kısa bir süre sonra da bitirilecek olması, hizmete sunulacak olması çok kıymetli. Yani biz daha güzel bir İnegöl için, daha güzel bir Bursa için, daha güzel bir Türkiye için Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde gayret ediyoruz, çalışıyoruz.